Ülkesi, çünkü o aslında Amerika Başbakanı'nın bir sovetnik, bir kişiye başbakanın dolayında insanlar var. Kim onlar? Ona akıl veriyorlar. Nasıl diyorlar o insan?
Ben sekreter diyelim tamam.
Tamam, Türkçe nasıl?
Kahin.
Ne.
Yardımcı. Yardımcı.
Yardımcıları. Ona bazen söylüyorlar nasıl yapsın, ne etsin. Ve John Eckert iyi bir önder ve imanlı.
Muhtar da diyelim, muhtar.
O başbakanın yanında. Ve o diyor başbakana, ben Katar'da televizyonda konuşmak istiyorum. Ve başbakan ona yardım ediyor. Ve şu anda İslami ülkede televizyonda gece gündüz onu dinleyebilirsiniz. Arapça. Tercümeyle dublaj var. Ve John Eckert orada vaaz ediyor. Ve insanlar tövbe ediyorlar. Ve Tanrı'ya inanıyorlar. Fakat kimseye açıklayamıyorlar. Çünkü eğer bugün açıklarsa yarın kendisini ölmüş bilebilir. Bu yüzden camiye katılıyorlar. Anlayabiliyor musunuz? Eğer bir gün gitmezsen camiye, iki gün gitmezsen camiye, şüphe ediyorlar senden ve seni imansız sayıyorlar. Fakat onlar hala camiye gidiyorlar
Ama dua ediyorlar.
ve tapınıyorlar böyle, böyle. Fakat ruhta ve gerçekte.
Duaları İsa'da. Öyle.
Hmm.
İsa'da. Bakar.
Anlayabiliyor musunuz?
İsa'da.
Wow. John bana bir kez böyle söylemişti ki duymuş. İlginç. İlginç. Biz burada çok iyiyiz, değil mi? Demokratik bir ülkedeyiz.
Serbest.
Yani aşağı yukarı demokratik bir ülkedeyiz.
<laughs> Şöyle
Serbest.
<laughs> Serbest.
<laughs>
şöyle.
Bakın özgürce Tanrı'yı övebiliyoruz.
Evet.
Hamdolsun Rabbe. Bakın ne kadar şükredecek şeylerimiz var. Değil mi?
Evet.
Hamdolsun Rabbe öyle ülkeler için, Amerika, İngiltere, Almanya gibi ülkeler için ki demokrasiyi çok iyi bir şekilde yayıyorlar. Rabbe dua edelim bu ülkeler için. Çünkü onlar büyük bir iş yapıyorlar Tanrı önünde. <clears throat> Bana kocanı çağır dedi Mesih.
Amin. Yok. Kocam yok ki.
Ama benim kocam yok dedi. Biliyorum dedi Mesih. Çünkü senin 5 kişiyle birlikte olmuşluğun var. Onlar şimdi yok. Ve şimdi de birlikte yaşadığın kişi de senin kocan değil. Onu da biliyorum.
Aman.
Kadın şöyle dedi. Görüyorum efendim ki sen peygambersin. Görüyorum efendim ki sen peygambersin. Genellikle biz peygamber kimleri zannederiz? Gelecek hakkında konuşanları değil mi?
Evet.
Ama bakın Mesih gelecek için hiçbir şey demedi.
Geçmiş.
Mesih sadece onun geçmişini söyledi. Anlayabiliyor musunuz? Ve o yine onu peygamber gördü.
İnsan.
Peygamber olarak gördü.
Bir defa 6'ya
<clears throat> Kaç günde Tanrı dünyayı yarattı?
Altı, altı.
6 gün. 6 gün.
6 günde. 6. sayının neyi simgelediğini bilir misiniz? 6 neyi simgeler kutsal kitapta bilir misiniz? Mesela diyelim ki Mesih karşıtı ruhu var ve o artıkın var. Mesih karşıtı bir ruhtur. Ve Mesih karşıtı ruhu son zamanlarda denilir ki 666 sayısını inanmadıkların ya sağ ellerinde ya da alnlarında yazacaktır.
Yeter. 66.
666. Bu 6 simgesi ne simgeler? 6 sayısı.
Şeytanı.
Şeytan.
Sadece şeytanı değil.
İnsan.
İnsan.
İnsanlık, insanlık, insan hareketleri, insan bedeni, insan günahı, insan zayıflığı, insanlık. 6, 7'ye yakındır ama 7 değildir. 7 neyi simgeler? Kutsallık, bütünlük, bir bitmişlik, Tanrı'yı simgeler.
Tamam.
Tanrı bizi kendisinden biraz aşağı yarattı. Anlayabiliyor musunuz? Tanrı 7, biz 6'yız. Ve bu kadın 6 kişiyle birlikte oldu. Ve biliyor musunuz bu yüzden utanıyordu o çeşmeye giderken. Anlayabiliyor musunuz? Günahlıydı. Mesih dedi bak, şu ana kadar 6 kişiyle birlikteydin. 6 kişi seni aldattı. 6 kişi senin günahındı. Şimdi beni karşıladın. Ben yedincisiyim. Anlayabiliyor musunuz? Şu ana kadar ne oldu, ne gitti, bırak. Beni karşıladın. Ben onlardan değişikim. Çünkü ben sana yaşam suyu veriyorum. Anlayabiliyor musunuz? Ben sana hayat veriyorum. Özgür bir hayat veriyorum.
O kadın ne dedi biliyor musun? Efendim dedi, elinde ne çarpak var. Bu pınarın ne kadar derin olduğunu bilir misin? Sen bana nasıl su verirsin?
<laughs>
Bazen öyle demiyoruz mi? Mesela çıkıyor burayı Sunay kardeş tanıyorsunuz Zeynepçi'den. Tanıyor musunuz onu?
Evet tanıyor. Burada yanımızda değil.
Sunay kardeşim için gelir bazen buraya vaaz ediyor. Ne diyor bize? Ama Tanrı böyle yapacak, Tanrı şöyle edecek. Acık düşünse ya bu adam. Nito elimizde bir imkan yok ya. İmkan olursaydı elimizde, Tanrı da bir destek olursa olur. Ama bizim hiç imkanımız yok. O bizi nakere kuraşlandırıyor. Bizim çarpağımız yok, bir şeyimiz yok. Olsun. Çünkü Tanrı'nın vermek istedikleri bu gördüklerine bağlı değildir. Anlayabiliyor musunuz? Vara, var mı yok mu Tanrı'yı ilgilendirmez. Yoksa Tanrı onu bugün yaratabilir. Anlayabiliyor musunuz? Yoksa eğer şu anda Tanrı'dan istiyorsun bir şey ve o yok, Tanrı onu sana yaratabilir.
Amin.
Evet. Tanrı yaratabilir. Ve bu kadın o pınara nasıl gelmişti?
Gizli.
Gizli gizli. Gizli gizli. Ve bir anda elindeki testiyi bırakıp kasabanın içine girdi ve bütün insanların önüne geçti. Düşünseniz ya, onlardan saklanıyordu. Fakat şimdi onda bir kuraj vardı. Şimdi bir cesareti vardı. Neden öyle oldu? Çünkü Mesih'i karşıladı. Mesih'i gören cesaretli olur. Mesih'e inanan kişi korkmaz. Mesih'e inanan kişi utanmaz.
Evet.
Yarın bu akşam dua ettiğin zaman Mesih'i görürsen izin ver sana su versin.
Amin. Evet.
Rab sizi bol bol bereketlesin.
Amin. Sen de bereketlisin, sen de
Amin. Sen de bereketlisin Rab.
Amin.
bereketlisin.